Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Ege.
Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana beat mi yok, sandın hit mi yok? Baba gitmiyor, rap bitmiyor.
Bekle, vuracağım.
Tek büyük, kimse demez homie.
Şurada
Top 2 top 3 yanımda brownie. Rest in peace top, rest in peace Kobe.
Sal, sal.
Ben Fero Ferhat Yılmaz bana noli.
Ona bir
Görmedim böyle bir şey küçük homie. Bu gelişimi bende bir de Roni. Kalite arıyorsan call me. Yanıma kekolar no need. Çöpler yakalayamıyor, ayıkmıyor baby. Geldim kafaları gitti, anlamadı neydi. Ama buldum hastaları, çabalara değdi. Dünya bizi dinliyordu Türkçe bilseydi. Su gibi akıyor Porsche, Cadillac çekiyor Dorse. Sıradan Prada Dolce, Self made bu zaman zor şey. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu